Güzel kamplar günleri.
Who can say where the road goes, where the day flows?
Ama belki şey, rota Mustafa'da var ha.
Only time. And who can say if your love grows as your heart chose? Only time.
Bizi şeyle aşağıda bırakmıştı Muzaffer'le. Ta yolun yarısından yürüdük Muzaffer'le.
Of.
Yolun yarısından yürüdük.
Hadi canım buraya kadar.
<laughs> Tabii tabii. Kardan araba orada kaldı.
Perişan olmuşsunuz abi vallahi ya. Gerçekten. Evet, çok güzel bir kamp alanındayız. iki bin yedi yüz elli beş metrede. Ama hedefimiz kamp alanını e, üç bin iki yüze falan kurmak. Şimdi iki yüz, üç bin iki yüze doğru ilerleyeceğiz. Evet. Dinlendik. Şimdi üç bin iki yüze doğru gidiyoruz Zafer abi.
Yani üç bin, üç bin iki yüz yukarı Kızılsor'un altındaki kamp yerine gidiyoruz. Ya bu gece muhtemelen orada kamp kuracağız. Yükümüz ağır, yoruluyoruz. üç bin, üç bin iki yüz zaten ilk günün hedefimizdi. Yarın da duruma göre kampı ya bir üst noktaya taşırız ya da yarın yağışlı gösteriyor.
Evet.
Yağışlı olursa kar falan, yarın komple çadırda yatıp iyi bir dinleneceğiz. Zaman sorunumuz yok zaten. beş günümüz vardı, bugün ilk günü. Elimizden geleni yapacağız zirve için.
Nane düştün. Aha çayır çimen buraya düştü herhalde.
Bu akşamki yemeğimiz kaynıyor. Zafer abi.
Evet, makarna yapıyoruz arkadaşlar. İçinde ton balığı olacak, bir de barbunya plakimiz olacak.
Ya
Ekmeğimiz var. Ya işte bugünkü menümüz bu, ne yapalım?
evet.
Çayımız arkadaşlar. Çaydanlığımız da bu arkadaşlar. Demlik kısmı.
Hı.
Benim evde bunun alt kısmı da var. Alüminyum çaydanlık. Dağlara getiriyoruz.
Bu kahvaltımız, sabah kahvaltımız.
He.
Yiyip dört bine doğru, üç bin sekiz yüze doğru yol alacağız inşallah.
Bakın. Bıçaktan gördüğünüz gibi çayım. Koyunların cinsi ne? Karama. Bunların hepsi o öteye ait değil mi orada? Evet. Biraz ona ait, biraz ona ait. Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Pazar saat on bir yirmi üç. Ağrı Dağı'nda iki bin dokuz yüz metrede Çevirme Köyü'nün yaylasındayız. Kızıl Yaylası burası. Çoban arkadaşlarımızla karşılaştık Çevirme Köyü'nden. Onlarla biraz sohbet ettik. İşte koyunlar var, bunları yayıyorlar. Biz de birazdan devam edip dört bin metre sınırlarına ulaşmayı deneyeceğiz kısmetse.
dört bine doğru yolculuğumuz sürüyor. Kamp yerine vardığımız zaman karın analizini yapıp zirve olacak mı olmayacak mı ona göre bir karar vereceğiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı, volkanik bir dağ, stratovolkan. Tabii artık ne zaman en son patladı, püskürdü bilmiyoruz ama hani patladığını düşünün, lavlar akıyor. Su gibi, sel gibi aşağılara geliyor. Şu görmüş olduğunuz kaya, bizim kaya dediğimiz şeyler aslında sönmüş, kurumuş lav. Yüz binlerce, belki milyonlarca yılda bunlar böyle kaya haline geliyor ve paramparça olmuş gördüğünüz gibi. Mevsimsel koşullarla, sıcak, soğuk, yağışlar, karın etkisiyle. Bunların hepsi volkanik kayaç. Eh, aynı zamanda buralarda da cam el volkanı denilen obsidyen taşları var. Eski çağlarda bu obsidyenlerle ok, mızrak ucu yapıp hayvanları kesmede neşter keskinliğinde bir şeydir obsidyen çünkü.
Tabii. Çok keskin.
Simsiyah cam gibi bir şeydir. Onlardan da Ağrı Dağı'nda mevcut. Yıllar önce rahmetli Muzaffer Erol Yez Haçkediğindeki evinde bana bir şey demişti. Oğlum demişti, dünyadaki güzellikleri görmek istiyorsan ya çıkacaksın ya ineceksin demişti. Çıkmaktan kasıt dağların zirvesine çıkmak, inmekten kasıt da denizlere inmek, işte dalgıçlar gibi denizlerin altını görmek. Altınbaş kartalı var, çok büyük. Onlar yavrularını avlıyorlar, evet. Daha geldik iki bin sekiz yüz metrede, iki bin dokuz yüz metrede kamp yaptık. Aşağıda Kızılsor'un altında Kızıl Yaylası'nda. Bugün hedefimiz dört bin sınırlarına ayrı, fakat hava bozmaya başladı. Gördüğünüz gibi sis ve e, rüzgar var. Arada kar atıştırıyor. Şu an üç bin iki yüz metredeyiz. Biraz daha ileride bir kamp yeri bulursak buraya kamp kuracağız. Çünkü bu sisle rotayı bulmak biraz zor olabilir. Gerek yok. Kamptan çıkalı şurada bir iki saat oldu ama bir iki saat sonra kamp kuracağız. Hiç önemli değil. Önemli olan sağ salim gelmek, dönmek. Arkadaşlar üç bin iki yüzde Ağrı Dağı Batı rotası üç bin iki yüz metrede zoraki nedenlerden dolayı kamp kurmak zorundayız. üç yüz metre aşağıda kamp kurmuştum. iki saat önce çıktık, hava iyiydi. Güneşliydi, şimdi kar yağıyor, hava bozdu. Buraya çadır kuracağız. Çadır yeri ayarlıyoruz.
Evet.
Çadır kuracağız. Ağrı Dağı Batı rotası üç bin iki yüz metre. Acayip kar yağıyor.
Ağrı Dağı üç bin iki yüz metre kampında arkadaşlar, dışarı kar kış. Saat sekiz, makarna kaynatıyoruz. Ton balıklı makarna yapacağız. Yanına da patlıcan kızartması konservemiz var. <laughs> Akit kardeşimle. <laughs> Gecikmiş aş yemi.
Anı değerlendiriyoruz.
Evet. Ortam çok güzel.
Siz de gelin.
Aynen bekliyoruz. Ağrı Dağı batı rotası üç bin iki yüz metreye. <laughs> Evet. Ağrı Dağı'ndan gelen su. Sularımızı tedarik ediyoruz. Bununla yemek yapacağız. Çay kahve içeceğiz arkadaşlar. Evet. Gördünüz. Doldur Agit. Hızlı hızlı biraz. Doldur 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 doldur.
Yeter o.
O da yeter. Tamamdır. Heh. Haydi.
Navçiya zınara peydili kuvi mame bum bebask firiya.